Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz futbol. Evet arkadaşlar, bugün futbol hakkında biraz sohbet edeceğiz. Ben futbol oynamayı seven bir insanım. Futbolu çok iyi oynayamam ama yine de severim. Daha çok beni kaleci yaparlardı mahalle maçlarımda. Kaleci olurdum veya okulda oynadığımız zaman kaleci. Aralar ben kaleciliği kötü yapmama rağmen güzelleşmeye falan başlamıştım. Yani böyle bildiğim topları kurtarabiliyordum falan. Yani toptan korkuyordum. Şu an çok fazla toptan korkmuyorum. O zamanlar korkuyordum toptan, daha erken yaşım. Bilmiyorum neden korktuğumda. Böyle top sert geldiği zaman yüzüme mi çarpacak, elim mi acıyacak falan. Bir de biz eldivensiz yapardık. Eldiven olmadığı için. Yani elim acır, elim falan acırdı, bacağım falan acırdı. Ben kaç kere sakatlandım? Bir iki üç kere falan sakatlandım. Çok fazla bir sakatlanmadım. Bunun sebeplerinden birisi de çok fazla oynamadım. Genellikle kaleci olduğum için sakatlanmıyorum gibi bir şey. Onun bir keresinde kalecilik yapmıştım. O zamandı falan. O zaman sakatlanmıştım. İşte dizimden bir sakatlık geçirmiştim. Çok değil aslında, iki üç gün bir sakatlık olmuştu. Hastanelik falan da bir durum olmamıştı. Evde yatmıştım. Geçmişti. O şekilde. Yani futbolu Süper Lig anlamında diyorsanız iki üç sene, üç sene bile olmadı ya. Şöyle bir iki senedir falan izlemeye başladım futbolu. Futbolu seviyordum fakat izlemiyordum. Sadece bir milli maçları izlerdim. Fakat Süper Lig maçlarını da izlemeye başladım. Hatta bu sezon izlediğim iki sezondaki geçen geç, iki bin yirmi bir ve yirmi iki sezonlarını izledim. En iyi sezon olabilir bu. yirmi üç, yirmi, yirmi iki ve yirmi bir sezondan daha eğlenceli geçeceğini düşünüyorum. Çünkü hem Fenerbahçe hem Galatasaray hem Beşiktaş hem Trabzonspor güzel güzel oyuncular aldılar. Yani Galatasaray'la Fenerbahçe biraz daha bunların önüne geçmiş gibi duruyor ki öyle zaten ben o şekilde. Fakat Beşiktaş'la Trabzonspor da fena değildi. Şey, transfer haberlerini bu sezon izlemeye başladım. Böyle bir eğlenceli geliyordu işte, bazı dünya yıldızları geldi. İşte bu sene özellikle Araplar bayağı bir ön plana çıktı. Arabistan, işte Ronaldo, asla Arabistan'a gitmeyeceğini düşündüğümüz Ronaldo Arabistan'a gitti falan filan. Başka sadece Ronaldo değil, ilk başta Ronaldo gitti. Onun dışında çok, çok fazla iyi futbolcu oraya gitmeye başladı. O şekilde yani Arap Ligi bayağı gelişti. Bilmiyorum daha hala da gelişmeye devam eder mi? Aslında ben Arap Ligi ile ilgili şöyle düşünüyorum. Arap Ligi'nde para var bildiğiniz gibi. O yüzden oyuncular alabiliyorlar. Yani para olan her lig Arap Ligi'nde dönebilirdi. Eğer Süper Lig'de de Araplar gibi para verebilseydi oyunculara, Süper Lig'de Arabistan gibi bir lig ol-, Arabistan'daki oyuncuların aynısını alabilirdi. Yani bu tamamen para meselesi. Paran varsa istediğin oyuncuyu alırsın gibi bir şey oluyor. İşte parayla bir şekilde kulüplerini ikna ediyorsun, oyuncuyu ikna ediyorsun. İşte Ronaldo'yu mesela parayla ikna ettiler büyük ihtimalle. Ben daha hala anlamış değilim Ronaldo niye oraya gitti. Neyse o şekilde dediğim gibi ya bu sezon kim şampiyon olur biraz zor bir şey. Mesela iki bin yirmi iki sezonunda Galatasaray biraz daha şey gibi duruyordu benim gözümde. Biraz daha, bu arada ben takım tutmuyorum onu söyleyeyim. İşte Galatasaray biraz daha diğerlerine göre üst görüyordum ki zaten öyle oldu ve şampiyon oldular. Bu arada Galatasaray'ı tebrik ederim şampiyonlukları için. Ama bu sene ya Fenerbahçe ya Galatasaray şampiyon olur diye düşünüyorum.
Tabii efendim.
Tabii ki Beşiktaş'ta Trabzonspor'da daha Trabzonspor'da başarılı olabilirler. Fakat ben dört büyükler değil üç büyükler arasında bir V S olacağını görüyorum. Yani Trabzonspor Galatasaray maçında zaten Trabzonspor yenildi. Ga- Trabzonspor'un şu şekilde bir şey var. Beşiktaş Trabzonspor derbisi var. Bakalım yarın Nasıl olacak? Kim kazanacak? Beşiktaş mı Trabzon mu? Ben Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum. Bilmiyorum. Mesela Trabzonspor'un bu sezon gördüğüm kadarıyla büyük takımlara zorlanıyor, yeniliyor. Fakat küçük takımlara üç dört tane atıyor, beş atıyor, bir atıyor falan. Onları yeniyor küçük takımlar. Fakat büyük takımlarda zorlanıyor. Yani bu sene Galatasaray veya Fenerbahçe şampiyon olabilir diye düşünüyorum. Konferans Ligi'nde Fenerbahçe ilerleyebilir diye düşünüyorum. Şampiyonlar Ligi'nde bence Galatasaray gruplardan üçüncü olarak Avrupa Ligi'ne düşmüş, düşecek gibi bir şey var gibi düşünüyorum işte. O şekilde düşünüyorum. Yani ikinci, gönül ister ki birinci olalım, gruplara kalalım. Fakat ben üçüncü olunacağını düşünüyorum. Kopenhag'ı geçerek üçüncü olunacağını düşünüyorum. İşte Dortmund mu vardı? Dortmund'la Manchester mı vardı grupta? Galatasaray'ın grubu eğer Galatasaray'ın grubu şu an ekrana gelsin. Evet, Galatasaray'ın grubunu görmüşsünüzdür. O şekilde. Yani bilmiyorum. Yani dediğim gibi Şampiyonlar Ligi'nin, Konferans Ligi'nde şöyle Fenerbahçe bir çeyrek finale yaklaşır. Son on altı oynayıp çeyrek finale hak kazanır gibi bir düşüncem var. Bilmiyorum yani Galatasaray için de Avrupa Ligi'ne düşüp Avrupa Ligi'nde bir son on altı veya çeyrek final oynayabilir diye düşünüyorum. Umarım her iki takımımız da Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray, Konferans Ligi'nde Fenerbahçe ve Beşiktaş finale kadar ilerleyip kupa bile alır diye düşünüyorum. Diye umut ediyorum ki Beş-, Konferans Ligi'nde Beşiktaş'la Fenerbahçe'nin alma ihtimali var. Fakat Galatasaray'da alma ihtimali düşük maalesef Galatasaray'ın. Umarım dediğim gibi herhangi bir Türk takımı kupa alır Avrupa'da da adımızı daha çok duyurmuş oluruz Avrupa'ya diyorum. Neyse, futbol hakkındaki şey de bu şekilde. Bu arada ben fanatiklik hakkında düşüneceksem fanatiklik çok fazla aşırı fanatik olmayı ben doğru bulmuyorum. Bence aşırı fanatiklik çok daha doğru bir şey değil. Yani fanatik olursun tamam ama aşırı fanatiklik, bunun için işte arkadaşlarınla, akrabalarınla kavga etmek ben çok mantıklı olarak düşünmüyorum. Benim de böyle arkadaşlarım var mesela, futbol konusu açıldığı zaman onunla bir şeyler tartıştığımız zaman çocuk böyle deliriyordu onun takımında bir şey dediği zaman. Hayır abi, senin takımında da diyorum, ben takım tutmayan birisiyim zaten. İki sene önce falan takım tutmayı bıraktım. Ondan önce Fenerbahçe'yi tutuyordum daha küçükken falan. İki yıldır takım tutmuyorum. Mesela ben zaten bunları söylüyorum onlara da ben takım tutmuyorum diye. Ben her takıma işte bir şey söylüyorum. Her takıma öğedebiliyorum, şey de yapabiliyorum. Mesela şu an Icardi mi Dzeko mu diye bir tartışma var bildiğiniz gibi. Ben şu anlık Süper Lig performansı açısından Icardi'nin daha iyi olduğunu düşünüyorum ama şu anlık dediğim gibi ilerleyen zaman ne olur bilmiyorum. Dzeko da iyi fakat Icardi şu anda bence çok daha iyi adam. bir, iki, üç gol atıyor her maç. En, her maç en az bir gol atıyor. İşte Avrupa'da olsun, Süper Lig'de olsun bir tane gol atıyor. Yani şu anlık Icardi daha iyi gibi geliyor bana. Fakat ilerleyen zamanlarda bu değişebilir. Dzeko olabilir, Icardi olabilir, şu olabilir, bu olabilir. Zaten Livakovic var. Livakovic'i izlediğim zaman adını hiç duymamıştım. Ve genç Muslera gibi bir şey adam. Adam genç Muslera nasıl kurtarıyorsa adam da öyle kurtarıyor. O şekilde bir adam. Bilmiyorum artık ne olur. Muslera çok iyi bir kaleci fakat biraz yaşlandı. Gol de yemeye başladı. Ben bilmiyorum nasıl, nasıl olabilir. Yani dediğim gibi bu şekilde ben aklıma bir şey gelmedi. Bu video biraz uzun oldu. Niye oldu bilmiyorum. Konuştukça konuşasım geliyor. Neyse, bu arada like atmayı, abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Bugünkü konumuz da bu kadardı. Hangi konuları konuşmamı isterseniz veya nasıl videolar çekmemi isterseniz yorumlara yazın. Ben de ona göre bir şey yapmaya çalışayım. Bu arada okullar için az az video gelecek dediğim gibi. Çok çok daha azaltmayı da düşünüyorum videoları. Neyse, görüşürüz ve bay bay. Bay bay.